Kıymetli öğrenciler, hepinize yeni fasikülümüzden merhabalar. TYT Fizik Soru Bankası'nın ikinci fasikülünün çözümüne bu testimizle ne yapıyoruz? Başlıyoruz. İkinci fasikülümüz kuvvet, hareket, iş, güç, enerji dediğimiz konulardan ne yapmaktadır? Meydana gelmektedir. Birinci fasikülde olduğu gibi tüm testleri sizlerle detaylı bir şekilde ne yapacağım? Buluşturacağım. Hemen şimdi birinci testimizin birinci sorusu olan harekete ait temel kavramlarla ilgili testimize çözümüne ne yapıyoruz? Başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi testimizin birinci sorusuna şöyle bir bakarsak. Birinci sorumuzda konum ve yer değiştirme kavramları ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur şeklinde bize temel kavram sorusu yöneltmiş. Şimdi birinci ifadede diyor ki bize bir cismin herhangi bir andaki referans noktasına göre, bulunduğu yere yer değiştirme denir demiş. Arkadaşlar, bir referans noktasına göre bulunduğu yere konum denir. Hocam yer değiştirme de buna benziyor diyebilirsin. Fakat yer değiştirme ile konumu ayıran ifade şu. Yer değiştirmede deriz ki hareketlinin iki nokta arasındaki en kısa yönlü uzaklığına yer değiştirme denir deriz. Ama konum vektörüne geldiğimizde ise deriz ki seçilen bir referans noktasına göre, hareketlinin, daha doğrusu cismin nedir? Bir yer vektörü, onun nerede olduğunu belirten vektör şeklinde konum vektörünü ne yaparız? Tanımlarız. Bu nedenle birinci öncülümüz ne yapacaktır? Yanlış olacaktır. İkincisinde konum vektörel bir büyüklüktür demiş. Evet, konumumuz bir referans noktasına göre yön belirtirdiği için ne yapacaktır? Vektörel bir büyüklük olacaktır. Bu nedenle ikinci öncülümüz nedir diyoruz? Doğrudur diyoruz. Üçüncüsünde harekete başladığı noktaya geri dönen bir cismin yer değiştirmesi sıfırdır dedi. Şöyle çembersel bir yörüngede harekete başlayıp başladığı noktaya geri geldiğinde iki nokta değil artık tek nokta var. Bir yönlü uzaklık yok. Bu durumda yer değiştirme ne yapacaktır? Sıfır olacaktır ve bu ifademiz de doğru olacağından sorumuzun doğru cevabının D şıkkı olacağını rahatlıkla ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. O zaman biz bu soru eşliğinde şöyle bir kısaca tanımlayacak olursak konum nedir dediğinde konum için ne diyoruz? Diyoruz ki seçilen bir referans noktasına göre cismin yönlü uzaklığı konumudur. Ha hocam cismin bulunduğu yeri referans seçersem konumu sıfır olur dersin. Hocam yer değiştirme ise hareketlinin iki nokta arasındaki en kısa yönlü uzaklığı şeklinde ne yaparız? Tanım yaparız. Yani mesela senin işte kalktın geldin dedin ki burada A noktası, bizim referans noktamız olsun. A noktası başlangıç referans noktamız olsun. Hareketlinin mesela kendisinin işte şöyle bir yörüngede dolaşıp şu noktaya ulaşması, B noktasına ulaşması. Baktığımızda bu ifadede yer değiştirme neresidir? Burasıdır arkadaşlar. Peki bunun konumu olduğunda mesela dersin ki hocam ben başlangıç anını konum olarak, referans olarak alacağım dersen konumu bu vektör olur. Ama konum olarak başlangıç noktasını değil de B noktasını alırsan konumu bu sefer ne yapacaktır? Sıfır olacaktır şeklinde yorum yaparsın diyoruz. Peki hemen geliyoruz testimizin ikinci sorusuna. İkinci sorumuz ne diyor bize? Bir cismin hareketi öteleme, dönme ve titreşim olmak üzere 3 şekilde olabilir. Yani bizim hareket türlerimize baktığımızda dönme, titreşim ve öteleme. Titreşim iki nokta arasındaki yapılan periyodik harekettir. Mesela bir salıngaçta sallanan çocuğun yaptığı hareketi titreşim ya da salınım hareketi şeklinde ne yapabilirsin? Tanımlayabilirsin. Bir çalar saatin baktığımızda zembereğinin, o eski tip çalar saatlerinin zembereğinin iki çan arasındaki o tokmağın yapmış olduğu hareket salınım hareketi, yani titreşim hareketi olarak ne yapabilirsin? İfade edebilirsin. Ama bir tekerin bulunduğu yerde baktığımızda hani turlaması, dönmesi bir noktadan yine hani ötelemesi hariç olmak üzere dönerek ilerlemesinde baktığımızda çembersel bir yörüngede ne yapacaktır? Dönme hareketi yapacaktır. Öteleme de baktığımızda öteleme ne yapacak? Herhangi bir cismin bir noktadan başka bir noktaya kayarak gitmesi şeklinde öteleme hareketini ne yapabiliriz? Tanımlayabiliriz. Şimdi burada diyor ki kanatlarını çırparak doğrusal yörüngede hareket eden bir serçenin kanatlarının hareketi. Bak cümleye dikkat et. Kanatların hareketi. Evet, serçe doğrusal bir yörüngede öteleme hareketi yapmış olabilir. Ama ben o an neye bakıyorum? Kanatların hareketine bakıyorum. Bu nedenle kanatların hareketi titreşim hareketidir şeklinde ne yapıyorum? Yorum yapıyorum. Çalışan bir duvar saatinin saniye ibresinin hareketi dedi. Saniye ibresine baktığımızda ne yapacaktır? Başladığı noktaya sürekli geri dönecek. Ve haliyle ne diyeceksin? Saniye ibresi hocam dönme hareketi yapar şeklinde ifade edeceksin. Sonra bir doğru boyunca uçan drone'un hareketi. Bak, uçan drone'un hareketi bir doğru boyunca sadece öteleme vardır drone'un uçmasında. Drone'un kanatlarından bahsetmiyor, pervanelerinden bahsetmiyor. Dikkat et. Pervanelerden bahsetmiş olsaydı derdin ki hem dönme var hem öteleme var derdin. Ama sadece bana drone'un hareketinden bahsettiği için ne yapacaktır diyorum? Öteleme olacaktır şeklinde yorum yapıyorum.
Benim bu bilgiler ışığında birinci hareketim titreşim, ikinci hareketim dönme, üçüncü hareketim öteleme olacağı için sorumun doğru cevabı A şıkkı olarak ne yapacaktır ikinci örnekte karşıma gelmiş olacaktır diyorum. Peki devam edelim. Üçüncü örneğimizde bize bir paragraf, bir olay vermiş. Bu olaydan yola çıkarak bizden bazı terimler istemiş. Saklambaç yaygın bir çocuk oyunudur. Ebe seçilen kişi sobeleme yeri denen bir bölgeye kafasını yaslar ve gözünü kapatarak oyuncular tarafından kararlaştırılan bir sayıya kadar birer birer sayar. Bu sırada oyuncular ebenin onları göremeyeceği yerlere saklanır. Şimdi saklambaç oyununda ebenin sayıları saydığı noktamız var. Bu saklambaç oyununda saklambaç oynayan Rüzgar, Robin ve Lina koşarak sobeleme yerinden 3 farklı noktaya saklanıyorlar. Bak, saklanma yeri burası, 3 farklı noktaya gittiler. 3 farklı noktaya gittiklerine göre buna göre Rüzgar, Robin ve Lina'ya ait alınan yol, ortalama sürat ve son konum. Verilenlerden hangileri kesinlikle farklıdır demiş. Aldıkları yolu, yani mesela buraya, buraya, buraya gelmelerinin hangi yoldan geldiklerini bilmediğim için eşittir ya da farklıdır cümlesini ne yapamayacağım? Kullanamayacağım. Ortalama sürat, alınan yol, geçen zaman bilmediğim için, çünkü ortalama sürati ifade ederken ne yaparız? Toplam alınan yol bölü geçen toplam zaman deriz. Bunlar hakkında kesin bir bilgimiz olmadığı için ortalama sürat hakkında da kesin bir yargıya ne yapamayız? Varamayız. Ama bu üçünün son konumları, o başlangıçtaki ebenin sayı saydığı yer, oyundaki ebenin sayı saydığı yerin farklı yerlere giderek saklanmaları neticesinde son konumları kesinlikle birbirinden ne yapacaktır bunların? Farklı olacaktır diyorum. Ve bu sayede sorumun cevabının yalnız 3 yani C şıkkı olacağını ne yapıyorum? Rahatlıkla ifade ediyorum 3. örneğimde. Peki devam edelim 4. örneğimize. 4. örnekte bize diyor ki O merkezli dairesel bir pistte K noktasından harekete başlayan noktasal iki cisimden bir tanesi bir yörüngesini, diğeri iki yörüngesini izleyerek L noktasına ulaşıyor. Bir tanesi bir yörüngesini, diğeri iki yörüngesini izleyerek, şöyle göstereyim, iki nolu yörüngeyi izleyerek her ikisi de ne yapıyor? L noktasına ulaşıyor. Harekete başladıkları yer neresi? K noktası. Geldim cisimlerin hareket süreleri farklı olduğuna göre. Buradaki K'dan L'ye gelme süreleri birbirinden ne? Farklı.
Niceliklerinden demiş ortalama sürat, ortalama hız, yer değiştirme büyüklüğü niceliklerinden hangileri her iki hareketli için kesinlikle eşittir demiş. Şimdi hareket süreleri farklı. Baktığımızda mesela burada ortalama sürat için alınan yola ihtiyacım var. Dedin ki hocam birincisinin aldığı yol burası. Şöyle kırmızıyla çizelim. Birincisinin aldığı yol burası. Hocam ikincisinin aldığı yol burası. Alınan yollar birbirinden farklı. Sürelere bakıyorum. Süreler de farklı. Şimdi baktığımızda ortalama sürat dediğimiz ifadeyi yine hatırlatalım. Toplam alınan yolun toplam geçen zamana oranı olduğu için ve ben bunları net bir değerle elimde bulunmadığı için, hani diyebilirsin hocam alınan yolu aslında bulabiliriz. R yarıçap cinsinden diyebilirsin ama sürelerin ne olduğunu bilmiyorum. Bu nedenle ortalama süratlerine kesinlikle eşittir ya da kesinlikle değildir gibi bir yargıya ne yapamıyorum? Varamıyorum. Gelelim ortalama hızlarına. Ortalama hızı ortalama süratten ayıran ne? Hızla sürati ayıran neyse ortalamalarını da ayıran o. Hız dediğimiz kavram genel itibariyle nedir? Yer değiştirmenin geçen zamana oranıdır. Buraya baktığımda <clears throat> hareketlilerin her ikisinin de yapmış olduğu yer değiştirmeler, dikkat ederseniz burada hocam her ikisi de K'dan başladı, L'de hareketini sonlandırdı. Dolayısıyla her ikisine de çizeceğimiz yer değiştirme vektörleri birbirine eşittir. Hem büyüklük olarak hem yön olarak. Çünkü her ikisi de hareketi aynı noktada başlayıp aynı noktada sonlandırmış oldu. Bu nedenle bunların yer değiştirmelerine kesinlikle eşittir derim. Ama ortalama hız, şu süreyi bilmediğim için baktığımızda eşittir ifadesini kullanamayacağım. Çünkü burada bana geldi sürat süreleri farklı olduğuna göre. Süreler farklı, yer değiştirmeler aynıysa ortalama hızlar kesinlikle birbirine ne yapamayacaktır? Eşit olamayacaktır diyorum. Ve haliyle sorumun cevabının C şıkkı yani yalnız 3 olduğunu ne yapıyorum? İfade ediyorum dördüncü örneğimde de. Peki devam edelim testimize. Testimizin 5. örneğine baktığımızda diyor ki Kamil'in oynadığı yılan oyunundan alınmış anlık bir oyun görselinde yılanın t eşittir 0 anındaki görüntüsü şekildeki gibidir. Yılan bir birim saniye sabit süratle hareket ederek KLMN yörüngesini izliyor. Bir birim saniyede bir birim hareket ederek KLMN yörüngesini izliyor.
Burada yılanın hareketiyle ilgili demiş. Baktığımızda ifadelerinden hangileri doğrudur ve burada bir bilgi vermiş. Baş ve kuyruk noktasal olup yalnızca çizgiler üzerinde hareket etmektedir şeklinde de bana belirtmiş. Şimdi buraya baktığımızda saniyede bir bölme yol alıyorsam birinci yargıda bize diyor ki 0 ile 2 saniye aralığında baş ve kuyruğun yer değiştirmeleri eşittir. Şimdi 0. anda t eşittir 0 anında baş burada, kuyruk burada. 2 saniye sonra 2 birim kare ilerleyecek. Kuyruk ne yapacak? Buraya gelecek. Baş ne yapacak? K'dan L'ye gelecek. Yer değiştirmelerine baktığımda büyüklük olarak eşit ama yön olarak birbirinden farklı olduğu için yer değiştirmeleri eşittir cümlesine yanlıştır diyorum. Yer değiştirme büyüklükleri eşittir deseydi tamam derdim. Ama yer değiştirmeleri eşittir deyince işin içine yön giriyor. Yön varsa vektörel ifadelerde sadece büyüklüğe ne yapılmaz? Bakılmaz. Yöne de bakarsın, hatta birimine de bakarsın. Peki geldim ikinci yargıda. 3 ve 4. saniye aralığında baş ve kuyruğun yer değiştirmeleri eşittir dedi. Şimdi kuyruk ikinci saniyede buradaydı. 3. saniyede mecburen buraya geldi. Şimdi 3. saniyede burada olan kuyruk. Çok özür diliyorum. 4. saniyede K noktasına gelmiş olur. Yani sağa doğru 3 ile 4 saniye aralığında bir birim yer değiştirmiş olur. Bu arada bizim 3. saniyede baktığımızda başlangıçtan itibaren dediğin K noktası nerede olacak? M noktasında olacak. 4. saniyede N noktasında olacağı için bir baktım ki 3 ile 4 saniye aralığında baş ve kuyruğun yaptığı yer değiştirmeler birbirine nedir diyorum? Eşittir diyorum arkadaşlar. Bu nedenle ikinci yargım doğrudur. 0-3 saniye aralığında baş ve kuyruğun sürati eşittir. Arkadaşlar oyundaki bu yılanın baş, kuyruk, orta kısmı sabit süratle hareket ettiği için süratte yön kavramına bakılmadığından dolayı baş ve kuyruğun süratleri birbirine nedir dersin? Eşittir dersin. Bu sayede sorumuzun cevabı 2 ve 3 yani E şıkkı olarak ne yapacaktır? Karşımıza gelecektir 5. örneğimizde. Şimdi değerli öğrencim bak özellikle soruları çözerken ne yapıyoruz biz? Detaylı bir analiz yapıyoruz. Verilen bilgileri değerlendiriyoruz. Verilen bilgileri değerlendirdikten sonra bilgilerimizi kullanarak çıkarımlarda bulunuyoruz. Lütfen bu şekilde sorulara çözüm yaklaşımın ne yapsın? Bu şekilde olsun. Peki 6. örneğe bakalım. 6. örnekte ne diyor? Diyor ki fizik dersinde hareket konusu ile ilgili bir etkinlikte verilen bilgilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazılacaktır. Aysen tabloyu aşağıdaki gibi doldurmuştur diyor. Buna göre Aysen'in işaretlemelerinden kaç tanesi doğrudur? Yani yaptığı işaretlemelerin doğruluğunu ölçüyoruz.
Aysen demiş ki hız vektörel bir niceliktir ifadesine doğrudur demiş. Evet, hız vektörel yönlü bir ifade, bunu doğru söylemiş. Hız ile süratin birimi metre bölü saniyedir. Evet, nicelikler birbirinden farklı olsa da birimleri nedir? Aynıdır. Bu nedenle buna da doğru demiş. İkinci ifadeyi de doğru olduğunu söylemiş. Sürat skaler bir niceliktir demiş. Aysen buna yanlış demiş. Sürat skaler bir nicelik olduğu için bu doğru olacak. Bunu yanlış işaretlemiş. Alınan yol daima yer değiştirmeye eşittir. Böyle bir yargıya ne yapamıyoruz? Kullanamıyoruz. Aldığımız yol neticesinde başladığımız noktaya geri döndüysek yer değiştirmemize eşit olmaz. Aldığımız yol eğriseldir mesela. Eğriselse bu durumda yine yer değiştirmeye eşit olmaz. Dolayısıyla buna da yanlış demiş. O zaman dedim Aysen bunu doğru işaretlemiş. Hareketlinin yönü değişirse hızı kesinlikle değişir. Hız yönlü bir nicelik olduğu için, hareketlinin yönü değiştiği için hızı da kesinlikle değişecek. Aysen de bunu doğru söylemiş ve haliyle geliyorum buradaki verdiği ifadelerden kaç tanesini doğru işaretlediğine baktığımda burada 2 tane, burada 2 tane, toplamda 4 tanesini ne yapmış? Doğru işaretlemiş değerli öğrencim. Peki devam edelim 7. örneğimizde. Çok özür diliyorum. 7. örnekte diyor ki bize O merkezli yarım çember şeklindeki yolun K noktasından harekete başlayan cisim L noktasından geçerek M noktasına ulaşıyor. Buna göre cismin <laughs> K, L, M noktalarından geçerken O noktasına göre konum vektörleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Konum vektörü. Baktığımızda seçilen bir referans noktasına göre cismin bulunduğu yeri tanımlayan vektör. Şimdi seçilen referans noktası O noktası. K için ben konum vektörünü çizersem baktığımızda şurası bizim ne yapacaktır? Sola doğru konum vektörünü gösterecektir. L için çizersem yukarı doğru gösterecektir. M için çizdiğimde sağa doğru gösterecektir. Doğal olarak gelip ben bunların konum vektörlerini şıklarda aradığımda K sola doğru, <laughs> L yukarı doğru, M ise sağa doğru. Baktığımda kim sağlıyor bunu? A şıkkı sağlıyor ve haliyle gelip sorunun cevabının A şıkkı olduğunu ne yaparım? İfade ederim 7. örneğimde de. Peki devam edelim 8. örneğimizde. 8. örnekte ne diyor bize? Diyor ki yürüyen merdivenle yukarı çıkarken yanımızda duran kişiyi hareketsiz.
Yerde duran kişiyi hareket ediyor görürüz. Yerde duran kişi de bizi hareket ediyor görür. Hocam ya kim hareket ediyor, kim hareket etmiyor? Bizim kafamız karıştı bu noktada. Ha, burada ne yapıyorum? <coughs> Çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi bu durumun sebebine baktığımızda arkadaşlar, hareket seçtiğimiz referans noktasına göre tanımlanan bir kavramdır. Bu nedenle seçilen referans noktasına göre tanımlandığı için bu ifadeyle açıklanır. Mesela iki tane otobüs yan yana gidiyor. Aynı hızda aynı yönde. Bu iki otobüsün içerisindeki yolcular birbirine baktığında birbirlerini durgun görürler. Çünkü her ikisi de aynı yönde aynı hıza sahip olduğu için, referans noktaları aynı hızla hareket ettiği için birbirlerini durgun göreceklerdir. Ama baktığında yerdeki bir gözlemci ise bunların aynı yönde aynı hızla uzaklaştığını veya kendine doğru yaklaştığını görecektir. Bulunduğu referans noktasına göre. Yani burada biz hareketi seçilen referans noktasına göre tanımlarız ifadesinde ne yaparız? Bu olayı açıklarız. Hareket göreceli bir kavramdır. Evet, referans noktasına göre değişiklik gösterdiği için göreceli bir kavramdır. Bir cismin hareket durumu gözlemciye göre değişir. Demin biraz önce bahsettiğimiz olay. Mesela burada olayın örneğinde ne diyor? Yerdeki gözlemci yürüyen merdivendekileri hareketli görürken yürüyen merdivendekiler de kendilerini durgun görmektedir. Bu ifadede bu olayı ne yapacaktır? Açıklayacaktır diyoruz ve haliyle sorumuzun cevabının E şıkkı olduğunu ne yapıyoruz? Tanımlıyoruz. Peki bu testin de yine senle sonuna geldik. Tüm testlerimiz bu şekilde detaylı olarak ne yapacak? Açıklayacağız, çözeceğiz. Ve her videonun sonunda söylediğim gibi ben sana güveniyorum. Biz bu işi ne yapacağız? Çözeceğiz ve yıl sonunda başarıyı ayaklarımızın ucuna getirip ona sahipleneceğiz diyoruz. Kendine iyi bak dileğiyle lütfen takip etmeyi, yorum bırakmayı, arkadaşlarını tavsiye etmeyi unutma diyorum.